Evet, selamünaleyküm kıymetli Kur'an gönülleri. Bu cuma akşamından herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı cumalar inşallah. Kur'an-ı Kerim dersimiz başlamıştır. Buyurun inşallah. Dün olduğu gibi bugün de inşallah hızlı bir şekilde harfleri mahreçleriyle birlikte bir okuyacağız. Harf talimi yapacağız. Daha sonra harflerin kelime içindeki yazılış şekillerine bakacağız ve harekelerimize doğru devam edeceğiz. Mümkün mertebe dersimizi kısa tutmaya çalışacağız. yirmi dakikayı geçmemeye çalışacağız. İnşallah kısa, öz ve etkili bir ders yapmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyen arkadaşlarınız, dostlarınız, akrabalarınız varsa davet edin inşallah. Kanalımızı tanısınlar. Güzel içeriklerden istifade etsinler ve derslerimizi inşallah izleyip, beğenip paylaşsınlar, abone olsunlar. Böyle de böylece hem de Kur'an çalışmalarına destek vermiş olurlar. Evet, dün inşallah birinci dersimizde harfleri tanıdık. Harflerin talimini yaptık. Bugün de yine inşallah harflerin talimini ile başlayalım. Hızlı bir şekilde bakın. yirmi dokuz tane harf vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, hayırlısıyla tamamla diye dua ederek başlıyoruz. Bakın Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Zad, D, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam, Elif, Y. Evet, harflerimiz bunlar arkadaşlar. İnşallah Kur'an harflerimiz bunlar. Şimdi harflerimizin kelime içindeki durumlarına bakalım. Dün birinci dersimizde zaten harfler ve mahreçler üzerinde bayağı durduk. Dünkü dersimizi canlı yayın olarak kaydettik kanalımıza. Oradan inşallah dünkü dersimizi dinlerseniz harflerin mahreçlerini görürsünüz. Harflerin mahreçleri nasılmış, Kur'an harfleri nasılmış görürsünüz inşallah. Oradan tekrar çalışabilirsiniz. Kanalımızı beğenip takip edip abone olursanız derslerimizi kaçırmazsınız arkadaşlar. Yakın dost ve akrabalarımıza da inşallah haber edelim. Kış boyunca Kur'an-ı Kerim'i inşallah öğrenelim. Yine bugün de inşallah bu şekilde harflerimizi tanıyıp Harekeli olarak bazı harekelere örnekler okuduktan sonra en son bir dua talimi yapacağız ki niçin Kur'an öğrenmemiz gerektiğini anlayalım. Çünkü çoğumuz Sübhaneke, Ettehiyyatü gibi, Fatiha gibi, Salli Barik gibi namazda okuduğumuz dualar yanlış. Bu yanlışları farkına varmak için ben her gün ne yapıyorum? Harflerden başladım. Elif Ba'dan derslerimizi yapıyoruz. Bir tane de surenin, duanın talimini yapacağım inşallah. Yapıyorum, dersimizi bitiriyorum. yirmi dakikayı geçmeye çalışıyorum. Evet, şimdi Elif'e bakın arkadaşlar. Elif, bakın Elif bu şekilde oluyor. Bakın başta, ortada, hatta kalemi de elime alayım. Kalemi de elime alıp göstereyim. Bakın arkadaşlar. Elif başta böyle oluyor. Ortada bakın hemze elif deniyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde yatan U harfi gibi. Hemze elif bakın. E, I, Ü diye okuyoruz. Tamam mı? Bakın B başta böyle olur. Ortada bu şekilde, altta bir nokta görürseniz üstte boşluksa genelde B'dir arkadaşlar. Tamam mı? B. Bakın arkadaşlar. T bakın. T başta, ortada, sonda bakın. S peltek S. Dilimizi hafiften T. Ön üstlerin altına değdiriyoruz. S hafiften çıkarır gibi. S, S, S. Bakın C, C, C. Bakın arkadaşlar C. Görüyor musunuz? Böyle sanki bir sapan, tamam mı? Sopası gibi. Tamam mı? Bakın cim. Bakın sondaki daha çok aslına benziyor değil mi? Aslına harfin kendisine benziyor. Bakın C, C, C ortadakine bakın. Dikkat edin. Yani bu neymiş diye şaşırmayın sonra kelimelere geçince. Bakın H, H, Hu. Mahreçlerime de dikkat edin arkadaşlar. Nasıl çıkarıyorum onlara da dikkat edin. Özellikle mahreçli olarak okuyorum. Bakın H, H, Hu. Tamam arkadaşlar bakın. H, H, Hu. Zaten arkadaşlar bunlar kardeş değil mi? Bunlar üçü kardeş gibi değil mi? Birinin nokta altta cimin. H'nın hiç noktası yok. H'nın nokta üstte bakın. Bunlar da başta, ortada, sonda bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? H, H, Hu. D, D, D. Evet. Bakın D, D, D. Bakın. Zaten kendinden sonraki harfler bitişmediği için belli arkadaşlar. Herhangi bir kendinden sonra bir herhangi bir çizgi uzama yoktur. Kendinden sonra bitişen harflerin bir uzaması, çizgisi, çıkıntısı oluyor arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Bunu kaçırmayın bakın. Çünkü bazıları nunla zel'i karıştırıyor mesela. E, bakıyorsun kendinden sonra bitişmediyse o nedir? Zeldir işte. Nun değildir yani. Çünkü nunun da üstünde nokta var, zelin de var ya. Onun örneğini ileriki derslerde zaten göstereceğim. Ana İyi, evet. Size selam verdi. Aleyküm selam arkadaşlar. Yorumları çok şey yapamıyorum ders anlattığım için. Herkese toptan aleyküm selam. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar diyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Bakın zel. Bakın görüyor musunuz? Zel. Z, Z, Z arkadaşlar. Kendinden sonraki harflerle yine bitişmeyen bir harfimiz. Ra, ri, ru. Bakın ra, ri'yi ne yaptım? Esrede ince okudum arkadaşlar. Tamam mı? Ra kalın bir harftir. Bakın bu renkliler genelde kalındır arkadaşlar. on tane kalın harfimiz var. Ee, bunların yedi tanesi tam olarak kalın. üç tanesi de yarım. Ee, kelime içinde harekelere göre değişebiliyor. Mesela ra olduğu gibi mesela. Ra yarım bir kalın harftir. Ra bakın. Esrelerde iyi okunuyor. Ra, ri, bakın ri dedim. R demedim bakın dikkat edin. Ra, ri, ru bakın. Ru da kalın okudum. Ra da kendinden sonraki harflerle ne yapmıyor? Bitişmiyor. Bakın Z, Z, Z bakın. Kendinden sonraki harflerle ne yapmıyor arkadaşlar? Bitişmiyor Z'de. Keskin Z, Türkçedeki Z. S, S, S. Bakın görüyor musunuz? Sin bitiştiği için görüyor musunuz? Bak yarım kalmış. Kesilmiş gibi sanki makasla değil mi? Hele bu sağa sola iki tarafa da kesilmiş gibi. Değil mi? Düşünün mesela bir halayda bir arkadaşımız ortadaysa ne yapıyor? Her, her iki eli de sağa sola bağlı oluyor değil mi? Ama sondaysa ya da baştaysa bağlı olmuyor. Aynen oradan bir misal gibi düşün bak. Bitiştiği için hem öncekiyle hem sonrakiyle sinin ortadaki halini görüyor musunuz? İşte bunlar okumamızı hızlandıran tüyolar arkadaşlar, bilgiler. Keşke bize de böyle ayrıntılı anlatan hocalarımız olsaydı. Yani biz ne hallerde öğrendik, ne hallerde daha dört beş yıl önce ilahiyatta doğru düzgün Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendim. Sağ olsun hocalarımız iyi kızarlardı, bağırırlardı ama böyle güzelce dizlerin dibine oturup da tam böyle şey yapmazlardı yani. Çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi şey yapıyorum. Öyle bu, bu noktada yani ben biraz şeyim yani onu söyleyeyim. Evet bakın şuna bakın şuna. Ş, şi, şu bakın. Ş, şi, şu. Evet. Sa, si, su. Arkadaşlar sa, si, su bakın sat. Tamam mı? Za, zi, zu bakın. Görüyor musunuz? Bakın kendinden sonraki harflerle bitişiyor bakın arkadaşlar. Öncekiyle de bitişiyor, sonrakiyle de. Tamam, sat da, dat da, şın da. Bakın. Da, di, du bakın arkadaşlar. Da, ta, ti, tu diyorlar arkadaşlar. E, T ile nasıl ayırt edeceğiz? Hani T harfi vardı. Mahreç olarak birbirine yani ben olmuyor mu abi? T, ta, t, tu dedik mi olmuyor. Yani bunun doğru mahreci dilimizin ne yapıyoruz? Üst dişler bak. Üst dişlerin arkasındaki damağa getiriyoruz dilimizi. Ama T'de ne yapıyoruz? Bakın T'de ise ne yapıyoruz? T bakın T iki üst dişin dişlerin arkasına şey yapıyoruz. Öne doğru yaklaştırıyoruz biraz da. İkisinin arasında gibi sanki. T bakın. T. D bakın D bakın.
Tamam. Da, di, du bakın. Da, di, du. Tamam mı? Biraz daha üstte oluyor d. Tamam mı? T ile karıştırmıyoruz. Yani çoğu sağ olsun arkadaşlar da yanlış öğretiyor yani. Mahreçlerini de yanlış veriyorlar. Yani öyle değil yani. Hepsinin bir ayırt edici özelliği var. Bakın za, zi, zu. Bakın bu da ne? Bakın peltek z, za, bak za, zi, zu. Yine aynı d gibi üstte, dil üstte gidiyor ve peltek çıkıyor, tamam mı? Za, zi, zu. A, I, U, ayın bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Baştaki ayın, ortadaki ayın aynı mantar gibi değil mi? A, I, U bakın. Boğazımızı sıkıp ağzımızı ayırdık mı otomatikmen çıkıyor. Çoğu arkadaş çıkaramıyor bunu. Yöntem bak. Ağzınızı açın arkadaşlar. Açın. Zorlayın boğazınızdan ses çıkarmaya çalışın bakın. A, I, O bakın. A, I, O. Tamam mı? Çıkıyor yani. Ağzınızı ayırıp boğazınızı sıktınız mı? Çıkıyor. Evet. Yeni gelen arkadaşlara aleyküm selam. Derslerimizi kaçırmamak için arkadaşlar takip edin, abone olun inşallah. Ee, canlı yayına bu dersleri ben atıyorum. Canlı yayın olarak kanalıma atıyorum. Kanalımda şey oluyor yani, tamam mı? Tekrar izleyebilirsiniz. Bakın. Ga, gi, gu. Bakın arkadaşlar. Ga, gi, gu. Gördünüz mü gayın? Başta, ortada zaten ayının kardeşi ga, gi, gu. Bakın. Ga, gi, gu demiyorum bakın. Hafiften bastırıyorum bak. Tamam mı? İncitmeyeceğiz. Küçük dilimizi, boğazımızı, nefesimizi. Bakın. Ga, gi, gu. Ga, gi, gu. İncitmeden böyle, tamam mı? Hafiften. Tamam mı? Hani Madagaskar'da bir şey vardı. Hani incitmeden yavaşça şey yapacaksın diyordu ya. Uçakla birden vız diye uçup gidiyordu. Onun gibi yapmayacağız tabii. Ga, gi, gu. Yavaşça. Evet. F, fi, fü. Bakın F de kendinden sonraki harflerle bitişiyor. F, fi, fü. Tamam mı? Bu da normal F dudaklarımızın arasından. Tamam mı? Dişimiz sanki alt dudağımızı ısırır gibi. F, fi, fü. Kaf. Bakın K, G, Gu. Tamam mı? Başta, orta, sonda. K, Ki, Ku. Bakın. K, Ki, Ku. Koyunun K'siyle çıkaracağız. Tamam mı? Bakın, kedinin K'siyle değil. Önden değil. Arkadan çıkaracağız. Bak. Kef. Bak, K, Ki, Ku. Bakın. Ku. Tamam mı? Bu da kefin farklı halleri. Tamam mı? Kef harfinin farklı halleri. Bakın. L, Li, Lü. Bakın. L, Li, Lü. Normal bildiğimiz lem harfi zaten. Bakın M, Mi, Mü. Bu da normal. Herhangi bir şey yok. Kendinden sonra harfle bitişiyor.
Bakın. Ne, ni, nü. Bu ne ile zel çok karıştırılıyor arkadaşlar. Bakın ne'nin baştaki halini görüyor musunuz? Bakın ortadaki halini, sondaki ne bitişiyor. Ama zel, bir de zele bakalım. Bakın zel nerede arkadaşlar? Üste bak. Zel bitişmiyor işte. Bitişmiyorsa o harf bilin ki zeldir. Ba- bazısı tamam mı? Nezele diyeceğine ne diyor? Zezele diyor. Ha, ondan dolayı yanlış okuyor. İşte bu farkı görmediği için. Harflerin başta ortadaki sonlarına dikkat etmediği için. Bu, bu sayfaya, bugünkü dersimize çok iyi çalışması lazım. Arkadaşların elifbada hızlanma ve Kur'an'da da yanlış okumak istemiyorlarsa bakın. V, V, V. Ne yapmıştık dün? Ağzımızın böyle hafiften serçe parmağımızı girecek şekilde yuvarlak oluşuyor değil mi? V, V, V. Bu da bitişmeyen harflerden arkadaşlar, tamam mı? Saat sekizde Osmanlı Türkçesi dersi yapıyoruz. Orada zaten kodlamıştık bitişmeyen harfleri. Bakın arkadaşlar size yine kodlayayım ben bitişmeyen harfleri. Evvela deriz J. J Osmanlı Türkçesinde olduğu için J'yi sona ekliyoruz, tamam mı? Diğerleri yedi tane. sekiz tane bitişmeyen harf var Osmanlı Türkçesinde. Kur'an'da yedi tane. Hani J Kur'an'da yok ya. Kur'an-ı Kerim'de J yok. O Osmanlı Türkçesinde vardı. Bakın V, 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 tamam mı? Evvela deriz J, tamam mı? Evvela derizin içindeki harfler bitişmiyor. O şekilde kodluyoruz. Aklımızda tutuyoruz. Bakın H, H, H. Bakın H harfini görüyor musunuz? Farklı şekilleri. Bakın gözlüklü, bakın ortada gözlüklü, bakın tek. H okutucusu vardı hani Osmanlı Türkçesinde şey yapmıştık ya, E okutuyordu. H. Buradan da aklımızda kalsın. D bakın. Pardon, Y harfimiz. Evet. Altta iki nokta var. Bakın altta iki nokta normal Y bakın. Sanki biraz neye benziyor arkadaşlar bu? Bir kuğu mu şeye mi benziyor? Şeyde hani yüzüyor ya. Gazlar mı yüzüyordu şeyde? Ona benziyor biraz da sondaki Y bakın. Y, Y, U. Normal bildiğimiz Y harfi zaten. Başta, orta, sonda. Şimdi harflerimizin arkadaşlar e, kelimelerin başındaki, ortadaki ve sondaki hallerini gördük. Tamam mı? Bu şekilde. İnşallah. Ben bu dersleri e, kaydediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Canlı yayınları kaydediyorum kanalıma. Oradan kanalıma inşallah şey yapabilirsiniz. Tekrar dinleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz eğer hoşunuza gidiyorsa. Akraba ve dostlarınıza söyleyebilirsiniz. Yani bu dersleri kaçırmayalım. İnşallah kış boyunca ne yapalım? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışalım. Eksiklerimiz varsa tamamlamaya çalışalım. Evet hocam, biz zamanında mesela ro, ru, ru. O ne? Evet. Hocam bize zamanında bu ayın harfleri A sesiyle okuttular. Kalın, hani şimdi siz ise İ sesiyle okuttunuz ya, hangisi doğru? İ demedim ki. A, I. Tamam mı? Kalın okudum ben zaten. Öyle i falan demedim.
Aynı zamanda ayın yarım, yarım kalındır, yarımdır arkadaşlar. Ayın da kalın harflerden yani yarım olandır. on tane kalın harf vardır. Bunların yedi tanesi tam kalın. Ra, ayın, tam bir de ha tam yarım kalındır. Tam kalın değildir. O da kelime içinde tam belli olur. Tamam mı? Aynı Ra'da olduğu gibi. Nasıl Ra harfi e, esre halinde ri oluyorsa, tamam mı? Kelime içinde onun kendini belli ediyorsa bunlar kelime içinde kendini belli eder. Bu derslerde göstereceğiz zaten, zaten takip ederseniz. Şimdi ilk harekemiz üstün arkadaşlar. Üstün ne diyor arkadaşlar? İnce harfleri E, kalın harfleri A olarak okutuyor. Tamam mı? Üstteki çizgi bakın. Şimdi ben arkadaşlar buna geçmiyorum bugün. Çünkü on altı dakika oldu. on altı dakika yeter. Eğer kanalımıza abone olup beğenip desteklerseniz canlı yayında zaten kaydedeceğim. Buraya kadar olan derslerimizi tekrar edersiniz. İnşallah şey yaparsınız. Ben şimdi ikinci bir talime geçiyorum. Çünkü her gün bu kadar ders anlatacağım. on on beş dakika sonra bir e, duanın, surenin talimini yapacağım ki eksiklerimizi görelim ki Kur'an-ı Kerim bir an önce öğrenip oradan ezber yapalım. Çünkü Latinceden, Türkçeden ezber yaptığımız zaman biliyorsunuz yani e, Kur'an-ı Kerim'deki her harf Türkçe'de yok. Tamam mı? Olmadığı için yanlış ezberleyip, yanlış okuyup e, yanlış mana veriyoruz. Bu da bizim ibadetimizi ne yapıyor? Sakatlıyor. Kabul olmuyor demiyoruz bak. Sakatlıyor yani. Eksik oluyor yani. Hoş olmuyor. Değil mi? Eğer tam ve güzel olursa daha iyi olur. Hemen dün Sübhaneke'nin talimini yapmıştık. Bugün hızlıca bir daha talimini yapayım arkadaşlar. Belki Sübhaneke'de yanlış olanlar oluyordur. Allahu Ekber. Sübhaneke'de Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyor bazıları. Allahu Ekber ile başlanır. Sübhaneke Allahümme. Bakın Sübhaneke Allahümme demiyoruz arkadaşlar. Çoğu Allahümme diyor. Hani orada elifin üzerinde hareke yok ki. Keften lama bağlayacağız. Dün de söylemiştim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve celle senâük ve la ilahe gayruk. Evet, Sübhaneken talim böyle böyle ezberlememiz gerekiyor. Şimdi bugün Ettehiyyatün talimini yapalım arkadaşlar. Dersimizi bitirelim inşallah. Evet. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu. Bakın kalınlara, incelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ettehiyyatü diyor bazıları. Hadi oku deyince mesela ettehiyyatü lillah, lillahi diyenler oluyor. Tamam mı? Ve selavatü ve değişik, yani değişik düşük okuyanlar oluyor.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bol bol dinleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de arkadaş tecvid ve kıraatı düzeltmenin en e, yani püf noktalarından bir dinlemektir. Tamam mı? Kulağa bunu alıştırmaktır. Tamam mı? Dinledikçe o beyne inşallah gider. Rüyalarımıza dahi girer. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Ve tayyibatu da diyebilirsiniz. Herhangi bir mana değişikliği olmuyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi. Bak ve rahmetullahi dedim. Tüllahi kalın okudum. Onun şeyini daha sonra anlatacağım. Tüllahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet, kelime-i şehadet de bu şekilde okuduk. Bize bu kelime-i şehadeti, bunları nasip eden Rabbimize binler kere şükürler olsun. Elhamdülillahi ala küllü hal. Arkadaşlar katılımlarınız için, takipleriniz için, için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar edeyim, her gün saat yirmi gibi Osmanlı Türkçesi dersi vermeye çalışıyorum. Yani on beş ve otuz dakika arası. Saat yirmi birden yirmi ikiye kadar da Kur'an-ı Kerim dersi vermeye çalışıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Elifba'da sıfırdan aldık. Tek tek tüm kurallarımızı en iyi şekilde öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'den okuyacağız. İnşallah yani gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Yeter ki siz takip edin. Osmanlı Türkçesinde de aynı şekilde. Katılımlarınız için, katkılarınız için teşekkür ediyorum. Herkese huzurlu bir gece diliyorum. Herkese hayırlı cumalar inşallah. Allah Gazze yolunda da mücadele eden kardeşlerimize de inşallah kolaylıklar versin. Onlara İnşallah ashab-ı Kehf'e ve diğer salih insanlara gösterdiği kolaylıkları göstersin. O her şeye gücü yeter. O biçer, keser, doğurar, öldürür. Yani mülk onundur yani, değil mi? Mülk onundur. O her şeyi yapar. Yani bizim üzerimize düşen tevekküldür yani. Başarılı kılmak, tamam mı? Hidayete erdirmek, erdirmemek onun elindedir. Yani biz ona teslim olacağız. Yani çok da öyle bir kendimizi öteberi büyütmenin, gurura kibire kapılmanın bir anlamı yok. Kainatın yani büyüklüğü yanında, değil mi? Allah'ımızın büyüklüğünü düşünelim. Yani bir bakıyoruz mesela biz fen bilimleri dersinde çocuklara bir video izlettirdim. Yani bu dünyanın ne kadar küçük olduğunu yani orada gördük. Yani maşallah, barekallah, Allahu Ekber dedim. Dedik yani gerçekten ne kadar küçük yani. E, güneşe oranla dünya, işte güneş diğer gezegenlere göre, Samanyolu galaksisine göre diğer galaksi ne kadar küçük ya. Bizim ne kadar küçük olduğumuz ve Rabbimizin ne kadar büyük olduğunu anlıyoruz. Onun büyüklüğü karşısında çok da gururlanıp kibirlenip yani insanlarda kırmanın bir manası yok tabii. Mümkün mertebe böyle ya Salim ya Salim diyerek, işte hasbunallahu ve nimel vekil diyerek biz de üzerimize düşeni yaparak bol bol euzubillahimineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim diyerek, yani çok sırlar olan bir şeydir tabii bu euzu ve besmele. Bunları şey yaparak yaklaşmak lazım olaylara, insanlara. Çünkü her şey Allah'ın izniyle, takdiriyle oluyor. Çok da öyle bizim bir şeyler yaptığımız yok. Biz sadece istiyoruz, Rabbimiz yaratıyor. Evet, bu şekilde dersimizi de bağlamış olduk arkadaşlar. yirmi iki dakikada bir şeyler anlatmaya çalıştık. Katılanlara, takip edenlere de teşekkür ediyoruz. Herkese Allah'ım gönlüne göre versin. Hayırlı geceler, hayırlı cumalar inşallah.